Merhaba arkadaşlar, fizik öğretmeniniz Dilek Güneş ben. Bugünkü konumuz kondansatörler. Diğer ismiyle sığaçlar. Şimdi kondansatörler, sığaçlar dediğimiz elektronik devre elemanlarıdır. Bunlar devrelerin içerisinde bulunan işte elektrik yükü ve elektrik enerjisi depolayan aletlerdir. Peki kondansatörler nasıl oluşur? Birbirine paralel iki iletken levha aralarında yalıtkan ortamdan meydana gelen aletlerdir. Burada görselde gösterdiğimiz gibi şöyle iki tane şöyle iletken levhayı alıyoruz, değil mi? Bunları şu şekilde biraz sonra daha ayrıntılı göstereceğiz. Bir üretece bağladığımızda şu ikisinin arasında da levhalar ya da armatür de denir bunlara. Bunların arasında da bir ne olacak? Boşluk. Bu şekilde oluşan, meydana gelen aletlere biz ne diyoruz? Kondansatör diyoruz. Şimdi kondansatörler elektrik yükü ve elektrik enerjisi depolayan aletlerdir dedik. Sığaçları yani kondansatörler pile bağlandığında levhalar eşit büyüklükte ve zıt işaretle yüklenir. Şimdi bakınız artı uca bağlı şu levhamız artı Q yüklenirken eksiye bağlı olan şu levhamız eksi Q yüklenecek demek istiyoruz. Sığacın yükü bir levhanın yük miktarı kadardır. Şimdi bir levhamız artı bir levhamız eksi Q yüklendi ama sığacın toplam yükünü sorarsa bize ne diyeceğiz? Q kadar yüklenmiştir diyeceğiz. Sığaç levhalar arasındaki potansiyel farkı pilin potansiyel farkına eşit olana kadar dolar, dolduğunda ise sonsuz direnç gibi davranır. Bakın bu çok önemli. Özellikle alternatif akım sorularını çözerken alternatif akımla doğru akımın bu şekilde karışık olduğu soru tiplerinde bu çok karşımıza çıkacak. Şimdi bakınız kondansatörü devrede şu şekilde gösteriyoruz. Bir pile bağladık. Şimdi bu kondansatör yüklenecek. Kondansatörün amacı ne? Doğru akıma bağladığımızda yük depolamak, yüklenecek. Bu kondansatör yüklenene kadar buradan bir yük akışı gelecek. Şimdi kondansatörün şu KL levhaları arasındaki potansiyel, KL arasındaki sığacın potansiyeli üreticinin potansiyeline eşit oluncaya kadar bu yükleme devam eder. Eşit olduğunda yükleme durur. Yükleme durduğu anda bizim bu kondansatörümüz artık sonsuz direnç gibi davranır. Ne demek bu sonsuz direnç gibi davranır? Yani artık bakınız bu devredeki yük akışı ne olmaz? Tamamlanmaz. Bizim için kondansatör açık anahtar gibi davranır ve bu da devredeki yük akışı ne olmuş olur? Bitmiş olur. Şimdi kondansatörümüzün amacı doğru akım kaynağına bağladığımızda neydi? Yük depolamaktı. Peki o zaman biz yük depolayacaksak bu depolayabileceğimiz yükün bir nesi olmalı? Kapasitesi olmalı. İşte bir kondansatörün kapasitesi yani sığası diyoruz. Sığa kapasite demek. Sığayı C harfiyle gösteriyorum. Bir kondansatörün kapasitesi yani sığası dediğimiz şey bir sığacın elektriksel enerjiyi depolama Kapasitesinin ölçüsü olarak düşünebiliriz. Şimdi ne dedik? Şöyle iki tane armatür ya da iletken levhayı aldık. Üretece şu şekilde bağladık. Şu ortamda da boşluk olsun. Boşluğun dielektrik geçirgenliğine epsilon 0 diyoruz. Şimdi boşluğun elektrik geçirgenliği epsilon 0 her zaman en küçüktür. Yani bu levhalar arasına boşluk haricinde hangi türlü bir yalıtkan malzeme koyarsak koyalım epsilonumuz artacak. Buna dikkat ediniz. Bu araya yalıtkan bir malzeme koymalıyız. Neden yalıtkan bir malzeme koymalıyız? Çünkü bu kondansatör yükü levhaları arasında depolar. O zaman biz bu arada yükü depolayabilmemiz için ne olması lazım? Orada yük akışını engelleyen yalıtkan bir malzeme olması gerekiyor. Şimdi bir kondansatörün sığası C eşittir epsilon A bölü D formülüyle bulacağız. Epsilon dediğimiz şey neydi? Ortamın dielektrik geçirgenliği. Dielektrik geçirgenliği. A dediğimiz şey, bakınız buradaki levhaların alanı. D dediğimiz şey levhalar arası uzaklık. Bakın şuranın altını çizdim. Büyük harflerle yazmışım. Bir kondansatörün sığası nelere bağlıdırın cevabı ortamın elektrik geçirgenliğine, levhaların alanına ve bunlar arasındaki uzaklığa bağlıdır. Peki hocam ne var? Bunu niye bu kadar altını çize çize söylüyorsunuz derseniz onu birazdan anlatacağım. Şimdi kondansatörün sığasının birimi neydi? Farad'tı. Şimdi farad çok yüksek bir birim olduğu için genelde biz mikrofarad kullanacağız. Şimdi amacımız neydi bizim burada? Yük depolamaktı. Peki depolanan yükü nasıl bulacağız? Depolanan yükü de Q eşittir V çarpı C. Q yüktü, V dediğimiz potansiyel, C dediğimiz sığ idi. Depolanan yük güveç formülü olarak da ne yapabilirsiniz zaten? Ezberleyebilirsiniz. Şimdi bakın buradan C'yi yalnız bırakırsak Q bölü V geldi. Şimdi bakınız karıştıracağınız yerdeyiz. Neden? Çünkü önce kondansatör deyince öğrencinin aklına ilk güveç formülü gelecek. Hani böyle tekerlemelerle öğretiyoruz ya, güveç formülü gelecek ve güvecin içerisinde Q'yu V'yi gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki kondansatörün sığası Q'ya ve V'ye bağlıdır. Hayır. Eğer ki Q'ya ve V'ye bağlıdır derseniz arkadaşlar size bay bay elenirsiniz. Neden? Çünkü benim yüklenmeme sebep olan kim? Potansiyel, üreteç değil mi? Yani üreticin potansiyeli ne kadar artarsa o kadar yüklenir. Ne kadar az potansiyel varsa o kadar az yüklenir. Yani potansiyelle yük aynı oranda artar, aynı oranda azalır. Bu yüzden bizim kondansatörümüzün sığası Q'ya ve V'ye bağlı değildir. Bakın yazıyorum özellikle. Sığa Q ile V'ye bağlı değil.
Kime bağlı dedik arkadaşlar? Sadece ve sadece C epsilon A bölü D. Bakın bunu da bu sene bir öğrenciden öğrendim. Engin Altan düz yatan. Kondansatörün sığasının formülü. Ne dedik? Sadece bunlara bağlı dedik. Şimdi yine yük ve gerilim grafiğine bakacak olursak ne dedim az önce? İşte bizim şurası potansiyelimiz V ise yükümüz ne olacak? Q. İşte bu 2V ise bu ne olacak? 2Q. Bu 3V ise bu ne olacak? 3Q olacak. Aynı oranda arttılar. Şimdi bu grafiğin eğimine bakacak olursak, eğim dediğimiz şey neydi? Tanjant alfaydı. O zaman eğime baktığımız zaman karşı bölü komşu, yani Q bölü V. Q bölü V de bize neyi veriyordu? Sığayı veriyordu. Ki zaten matematik bana burada ne der? Biz bunun üzerinde bakınız hangi noktaların eğimini alırsak Q bölü V. 2Q bölü 2V, 3Q bölü 3V değil mi? Hep aynı değer çıktı. Yani bu grafiğin eğimi nedir? Sabit bir değer verir. O yüzden yine ne diyebilirim? Kondansatörün sığası Q ile V'ye bağlı değildir diyebilirim. Peki bu grafiğin bir de ne yapıyorduk? Ya eğimlerine bakıyorduk arkadaşlar ya da altında kalan alana. O zaman bu kondansatörün altında kalan alan bize bu kondansatörde depolanan enerjiyi verecek. Dik kenarların çarpımı bölü 2 dedik. Peki şimdi biz Q yerine ne yazabiliriz? Az önce öğrendik güveç formülünden V çarpı C. Yazalım. O zaman V çarpı C yazarsak 1 bölü 2 CV kare. Bu da enerji formülümüz oldu. Biz V yerine ne yazabiliriz? Q bölü C. Bunu yazarsam 3. enerji formülümde ne oldu bakınız? Q kare bölü 2C şeklinde olmuş oldu. Sorularda bir tanesini zaten aklınızda tutun. Diğerleri ne yapacağız? Bir bir içerisinde yerine koyarak zaten bulacağız. Bir tanesini bilmeniz yeterli. Şimdi sığaçların kullanım alanları. Bakın bunlar yeni nesil sorularda bizim için çok çok önemli. Çünkü AYT soru bankalarında, denemelerde hep böyle günlük hayat örnekleri karşınıza çıkıyor. Derslerde de hep tembih ediyorum bakın diye ama biliyorum %90'ınız bakmıyorsunuz zaten böyle şeylere. Ama bakın. Şimdi bakalım sığaçlar nerelerde kullanılıyor? Mikrodalga fırınlarda, bazı bilgisayarların klavye tuşlarında, yani bilgisayar tuşuna bastığımız zaman ne yapıyor bakınız, hani içe doğru giriyor ya, iki levha arasındaki neyi azaltmış oluyorsunuz bakınız, uzaklığı. Fotoğraf makinesi flaşlarında, yani elektroşok cihazlarını düşünün. Hani filmlerde görmüşüzdür. Anında ne yapıyorlar? Alıyorlar, kalp masajı yapmaya başlıyorlar. Yani amaç şu: kondansatörler yüklediğimiz enerjiyi çok hızlı boşaltırlar. O yüzden işte Flashlarda da ne yapıyor? Mesela bir basıyorsunuz arka arkaya bir sürü flash patlıyor değil mi? Aynı şekilde ne özelliğinden faydalanıyorsa çok hızlı yüklediği yükü boşaltma özelliğinden, enerjiyi boşaltma özelliğinden faydalanıyoruz. Elektroşok cihazlarında bir devrede zaman rölesi olarak alternatif akımı doğru akıma çevirmede yine neleri kullanıyoruz? Sığaçları kullanıyoruz. Şimdi sığaçların bu müfredatta yine çok soru bankalarında konu kirliliğinin, soru kirliliğinin olduğu bir yer. Müfredatlarda arkadaşlar kondansatörlerin seri ve paralel bağlanması yok. Yani seri ve paralel bağlanma yok. Ortak potansiyel yok. Bunlar yoksa bunlarla alakalı sorular da yok. Yani soru bankalarında bu tarz soruları gönül rahatlığıyla üstünü çizebilirsiniz. Şimdi bizim için dikkat etmemiz gereken iki önemli soru tipi var. Şimdi bunlara bakalım. Birinci soru tipimiz, kondansatörümüzü şöyle bir üretece bağladık ve bunu bu üretece bağladık, ne yaptık? Yükledik. Yüklendikten sonra üreteçten ayrılıp levhalar arası uzaklık arttırılırsa, bakın yükledik ve üreteçten ayırdık. Ayırdıktan sonra levhalar arası uzaklığı arttırdık. Şimdi bakınız bu iki tip soruda sabitleyeceğimiz büyüklüğü bulmamız lazım. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Bakın bu benim düşünce tarzıma dikkat edin. Benim yüklenmeme sebep olan kimdi? Üreteçti. İlk durumda ne yaptım? Yüklendim. Yüküm belli. İkinci durumda benim yüklenmeme sebep olan devre elemanı var mı? Yok, üreteçten ayırdım. O zaman benim yüküm değişmez. Çünkü benim yüklenmeme sebep üreteçti. Üreteç yoksa ben bir kere yüklendim, artık benim yükümü değiştirecek bir şey yok. Yani bakın kimi sabitledik? Q'yu, yükü sabitledik. C eşittir epsilon A bölü D. Engin Altan Düzyatan'ı yazdık. Şimdi D ne yapıyor? Artıyor. D artarsa o zaman sığa ile ters orantılı olduğuna göre C ne olacak? Azalacak. Bu da cepte. Hemen güveci yazıyoruz. Q eşittir V çarpı C. Q'yu ne yaptık? Sabitledik. C'miz ne oldu? Azaldı. O zaman bakınız bizim levhalarımızın arasındaki potansiyel farkımız da ne yapmış oldu? Artmış oldu. Peki kondansatörde depolanan enerji nasıl değişir? Neydi? QV bölü 2. Şimdi kimi sabitledik? Yükü sabitledik. Potansiyel ne yaptı? Arttı. O zaman enerjimiz de ne yapmış oldu? Artmış oldu. Aynı sorunun başka bir versiyonundayız şimdi. Bu sefer bir üretece bağladık, yükledik ama üreteçten ayırmadan, yani üretece bağlı iken sığaçlar arasına yalıtkan bir malzeme koyarsak. Şu an sığaçlar arasında bir boşluk var. Boşluk yerine buraya ne yapıyormuşuz? Bir malzeme. Ne demiştim?
Boşluğun yani havanın, değil mi? E0'ın epsilonu en küçüktü ve bunu bize vermezler. Biz bunun en küçük olduğunu bileceğiz. Bunun haricinde bu ortama hangi yalıtkan malzemeyi koyarsak koyalım epsilonumuz ne yapacak? Artacak. Bu cepte. Şimdi devrede bu sefer üreteç bağlantısını kesmiyoruz değil mi? Pil var. Şimdi bu pil varsa devrede pili çıkarmıyorsak bu sefer kimi sabitleyeceğiz? Şuradaki uçları arasındaki potansiyelimiz sabit. Bakın üreteç yoksa yük sabit, üreteç varsa potansiyel sabit. Hemen C epsilon A bölü D diyoruz. Epsilon arttı. C ne yapar? Artar. Q eşittir V çarpı C. Şimdi bakınız potansiyel sabit. C arttı. O zaman yükümüz ne yapar? Depolanan yükümüz artar. Ve son olarak enerji neydi? Q V bölü 2. Kimi sabitledik? Potansiyeli. Yük ne yaptı? Arttı. O zaman enerji ne yapar? Artar. Sevgili arkadaşlar, kondansatörler gerçekten bu anlattığım kadar. Bunun haricinde karşınıza çıkacak soru tiplerinin geneli, hani şimdi tamamen de bakmayayım, geneli müfredat dışı olacak. Öğrettiğim bilgiler dahilindeki soruları çözmenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.